otuz bir Mart yerel seçimlerine artık sadece otuz iki gün kaldı. seksen bir ilde onlarca ilçede adayların seçim çalışmaları hız kesmeden sürüyor. İstanbul Sarıyer'de ise heyecan bir başka. Çünkü AK Parti Sarıyer Belediye Başkan Adayı Hüseyin Coşkun gençliği merkeze alan projeleriyle çıktı yola. Sarıyer'e kütüphane, gençlik merkezi, kapalı spor salonu vaat eden Coşkun ilçeyi gençlik merkezine dönüştürmekte kararlı.
Ben e, eski Sarıyerliyim ama maalesef son on beş senedir bizim Sarıyer'imiz artık ilçe olmaktan çıktı. Çünkü yerel belediyelerde siyaset söz konusu olmaz, hizmet söz konusudur. Ama biz Sarıyerli olarak hiçbir hizmeti göremedik yani.
Mahalle mahalle gezerek halkın dertlerini dinliyor, sorunları ortadan kaldıracak projelerini birbiri ardına sıralıyor.
AK Parti Sarıyer Belediye Başkan Adayı Hüseyin Coşkun esnaflarla buluştu.
Hüseyin Coşkun, Sarıyer gençliğine iyi bir gelecek hazırlamak için sıvadı kollarını.
Gençlik en önemli projelerimizin başında geliyor. Sarıyer'imizin kütüphaneleri yok, gençlik merkezleri yok, kapalı spor salonlarımız yok. Gençlere dokunacağı, gençlerin sosyalleşeceği, işte kitap kafelerimiz yok. Biz gençlerin yaşanabileceği bir Sarıyer hedefiyle yola çıktık.
Sarıyer'de gençlik olarak Kağıthane bölgesine çok yakınız. Ama Kağıthane'de bir sürü aktivite yapılıyor gençlere yönelik. Ama Sarıyer'de biz bunu göremiyoruz. O yüzden Kağıthane'ye gitmek zorunda kalıyoruz.
Pek çok vaadi var Sarıyer Belediye Başkan adayının, işte onlardan birisi de gençlere yönelik projeleri. Peki bu projelerin detayları nasıl olacak? İşte cevabı.
Gençlerimizin doğal sahil şeridi ve doğal ormanlarımız dışında spor yapabileceği kapalı spor salonları, yüzme havuzlarına maalesef mahrum. En yakın zamanda bu açıda giderek Sarıyer'imizi hak ettiği yeri yere getireceğiz hep birlikte.
Sarıyer Belediyesi'nden şu an hiç memnun değiliz. Doğru düzgün bir tane sosyal tesis yok. Gençlerin spor yapma alanı yok. Sarıyer'de heyecan yok.
Coşkun'un Sarıyer'de mülkiyet ve imar gibi sorunların çözümü için de projeleri hazır.
Hiç memnun değiliz. Ben yedi sekiz senedir Sarıyer'de oturuyorum. Bizim o Zekeriya Köyü dediğimiz tam bir köy olmuş. on beş yıldır orada ne asfalt yapılıyor, ne bir kaldırım yapılıyor.
Sarıyer Belediyesi de belediye yok zaten. kırk yıllık Sarıyerliyim. Böyle bir şey görmedim. Yani ne asfaltımız var, ne gençler için bir olanak var.
Sarıyer'in şu an yaşamsal sorunları var. Bunun başına mülkiyet ve imar problemleri en önde geliyor. Sonra Sarıyer'imizin ciddi anlamda ulaşım sıkıntısı var. Sarıyer'imizde çevresel sorunlar var. Köyler bölgesi de maalesef bir arıtmamız yok. Bunu da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Başkanımızla, Murat Kurum'la görüşerek e, kendi vaatlerinde var. Seçim beyannamesine girdi. İnşallah otuz bir Mart'tan sonra köyler bir arıtmaya sahip olmuş olacak.